Bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.
Bunu Flash Q mu attık şeye ya, Aphelios'a diyeceğim de.
Cidden güzel olurdu yani.
Atayım gel.
Lulu'ya mı belki?
Yapalım mı? Lulu'ya go.
Normal düz Q. Düz Q.
Go. İyi bayağı.
Tamam,
Gucci, Prada.
Biraz fazla yiyeceğiz ama
bir şey olmaz, bayağı worth ya. üç bot var zaten.
yıl attı mı adam? Yok.
Healer'ı.
Okey.
Level ikide bakabiliriz. Lulu'ya bakabiliriz sanırım. Birden.
Hmm.
Dive mi attık ya? Aphelios ama.
Atalım mı? Gel hadi hızlı vurayım bugün.
Aphelios ama.
E, Yani o olması lazım. Ama cleanse'i var.
Hadi bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi gel.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Çok iyisin be. Ölmeyecek mi? Var mı?
Hadi Allah'ım, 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 Allah'ım.
Allah'ım. Çok teşekkür ederim.
Oh!
Buna mı?
Teşekkür ederim
Kaç saniye? Saniye söyle.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Allah.
Geldi, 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 geldi.
Çok iyisin, süpersin. Eline sağlık.
Oh.
Bu adamın Leona'sı iyi.
Biraz bekleyelim mi? Snare atsın üstüme sonra. Yok, direkt hızlı girdim.
Adam patlıyor ki direkt.
Bu ne lan? Ne oluyor?
Oha! Dört bir yanımız atla çevrili. Bu ne?
Düşmanlar.
Brand topmuş ha. Brand normalde top lane'miş.
Oh, adam delirmiş bak ya, delirmiş.
Galiba.
Bunu, bunun mantığı çözemedim ben ama ya.
Ya ben yanlış likit yani eline geçmediği sürece bir şey.
E, tamam elimde.
Onu ama değil yani.
E tamam ama ben senin mantığını anladım da yani.
Ne haber Dogs?
Ya o benim mantığım
WhatsApp'ta.
<laughs> Respawn oldu adam ya.
Aha.
Oo.
Om A.
İyiydi bence.
Kim diyor onu? Yani nereden biliyor?
açıklandı ya direkt böyle confirmed falan olmuş şey diye.
O zaman
Maaş mı o? Serbest kalma bedeli mi?
Be- beş yüz bin euro
Geliyorum arkadan.
Gün- günlük kanka.
yıllık.
Günlük.
Yıllık.
Ben şey bekliyorum. Yıllık iki milyon falan alıyordur en az
bir şey diyeceğim.
Yo ben
diye.
Tamam.
yok yok öyle değilmiş işte yani. Ben de öyle bir şey
beş yüz bin euro ö-
Abi ne
olur diye
öyle bir takımda
oluyor ya Rab?
düşünüyordum ama
alıyorsa o zaman G iki'de aldığı para çok büyüktü o adamın ya.
ya G iki'da işte belki o da kaç milyon?
Milyon dolar zaten G iki'de. Milyon dolar diyorum.
Ha, olabilir evet.
G iki verir zaten. Yani G iki para babası.
Vardır canım, net vardır.
Geldi, yakarım geldi abi.
Net vardı abi.
G iki para babası zaten de.
Çünkü adamın bonservisi yoktu. Fnatic'ten direkt sözleşmesi bitmişti. Öyle gitmişti G ikiye.
Hani burada şimdi bir milyon dolar da bonservis olayı var yani K-Corp'a, e, K-Corp'un G ikiye ödediği para var.
İpi attı.
Milyon dolar mı ödemiş?
bir milyon dolar aynen. Bonservis sadece.
Rekkles için değer mi o kadar ya? Daha iyi diker alabilirmiş. Kore'den falan da getirebilirdi.
İyi de adamın marka değeri,
Yani normal National League'den oyuncu alsa yine daha iyi zaten.
Marka değeri ya.
evet yani adam Rekkles hayatında ilk defa National League'de oynayacak o adam.
İyilik değil aynen sorun.
Yani takımı duyurmak için, reklam için iyi de.
O da benim bahtıma. <laughs> K-Corp'a da bir milyon dolara satıyorlar.
Hı hı.
Şey yapıp. Ama ulan L E C takımları almıyor. Gidiyor K-Corp alıyor, anladın mı? L F L takımı. Şey böyle. What the fuck oluyorsun yani.
Sen git o kadar bir milyon dolar ver G ikiye. G iki'de gitsin Jankos'ta devam etsin. Jankos'u mu
Jankos mu? Jankos iyi
Jankos
vermişler o parayı?
oğlum.
iyi ya.
Jankos iyi.
Bence o kadar iyi değil ya.
Bence iyi ya.
Ben, Le Leontios kimseyi beğenmiyor. Bu ne ya?
Bence değil ya.
Leontios X bana da laf ediyor evet.
Leontios X G iki hater bence.
Yo, G ikiyi çok seviyorum ama bence
Ya Le- o da jungle ya. Solo Queue'da falan karşısına geliyor.
He.
Ezdim diyecek şimdi birazdan.
hayır ya, alakası yok.
Hikaye anlatacak.
G iki Leontios X.
Gerçekten gerçekten çok yani ben Jankos'un çok iyi oynadığını düşünmüyorum ya.
X'i unutmayalım.
X'i unuttum ya.
<laughs> Mesela
X'i unuttum valla.
Önce niye bu kadar vuruyor lan? Yani çok feci.
sevmediğim bilmiyorum neden de fazla oyuncu var ya. Bir U F O falan var ya, T L'de mi oynuyorlardı şimdi? Bir kadro kurdular ya Björk'ün falan N A'de.
Evet, onların kadro da çok iyi bence.
Mesela bilmiyorum.
Vallahi bak top lane'e geçti. Inaslarını da izledim. Adam direkt gerçi en iyi kötüdür belki.
Korjiji mi?
Core J J nasıl?
Korjiji bence Beast.
Ama bana bakabiliyorsun ya. A- yaratıklar arkam.
Bak bak. Yürü lan ha.
Adam kırk sekiz ban yiyecek ya.
Oo, ama
E, öldü ki adam zaten. Baksana hareketlere.
Ben Beepo'nun stimleri seviyorum ya. Adam asla susmuyor. Her şeyi söylüyor böyle. Hoşuma gidiyor adam izlemesi.
Bu çok garip bir kişilik ya. Garip ya.
Kanka adam çok güzel yayınlar ama. National League'de oynuyordu. Şu an hala oynuyordur bir yerde. Bir ara scrim atmıştık onlara aylar önce. Dayken.
Neyse, doğru.
kule kule kule. Oyna şimdi.
O adam, o adam bayağı iyi bu arada ya.
O iyi oynuyordu yani. Onun birden böyle yok olması bilmiyorum.
Bence de iyi oynuyordu bu arada. Bir şey olmuştur işte.
O zaman jungle'ları kimdi onların?
Ek, Ek, Ekko ise God Brother.
Jungle'ları da iyiydi.
Jungle'ları şey ya, N A'de oynuyor şu anda.
Yo, e,
Ee, D P'de oynuyordu zamanda.
Şey ne oldu ya? Zörzü.
Xerxe işte. Xerxe'ydi.
Jersey, Jersey. Aynen Jersey.
Ha o da tamam.
Xerxe N A'de, N A'de kariyeri bitirdi ya.
O da iyi oynuyordu o dönem.
Para farmlıyordur.
Adam Caps, Caps gibi bir şey olacağını düşünüyordum ben. Ama olmadı.
Immortals. Ay zaten Caps'le beraber gelmemiş miydi
Evet.
Caps gibi bir şeydi zaten.
Jersey?
Sonra e, Origin'da o kadroyla, o kadro dedim de Alphari, Xerxe, Nukeduck, Upset, Jack Troll onuncu bitirdiler abi sezon.
Roxanne oldu.
Rox'a takım bulamadı şu an.
Peki ben Anıl'a bir soru sormak istiyorum.
Oo. Boks o kadar zayıfladı mı lan?
Kanka N A'ye giden bitiyor yani.
Anıl bir ölsün de soru soracağım ya.
Hans Sama da trolledi ya hayatı.
Hans Sama trollemedi bu arada ya. Direkt en iyisini yaptı.
Yok
Ben
Yok kanka.
vallahi Hans Sama
T C
Dünyada.
ya.
L.
<chuckles>
Soru ne?
ben Kore, Kore hariç düşündüm ben sadece.
Soru ne?
N, N V L S.
L S'nin en iyi A D C'si sence Hans Sama mı başkası mı? Böyle soruyor soruyor.
Hans Sama ya direkt.
Yani obvious değil mi abi adam?
Bence de.
Adam
Şüphesiz.
Peki bir şey diyeceğim.
şüphesiz.
N A'de A D carry yok harbi ha. N A'de oyuncu yok genelde vurduğunda yani. Ama A D carry bir tık daha sanki niye öyle?
Değil mi? Bak hani bunu sadece ben düşünmüyorum yani.
E, bir tık öyle, bir tık öyle. Evet. Kimse yok yani N A'de.
Şey, Closer nerede oynayacak?
İşte E U'da yine upset mupset bir şey diyebiliyorsun da.
Closer Hundred Thieves oğlum. Ha yok yok, N A'de F B I çok iyi bak, o adamın hakkını yememek lazım. O adam çünkü biraz weird champ. Böyle adamlar iyi oluyor. F B I'yi unuttum bak.
Closer nerede oynayacaktı? Açık.
Hundred Thieves yani gitmeyecek büyük ihtimal.
Ha, aynı devam ediyor. Aynen. Armut da devam ediyor. O zaten yeni gelecek.
Aa, o Med'de.
Armundo.
Med Armor.
Evet de devam ediyor.
Bir an hepsini patlatacaksın sonra.
Öyle yapacaktım da shield mid basıyor sürekli ya.
Ah, ah ben ah olur.
Aa, bu patlattı herkesi. Lan penta mı attı adam?
Abi ya.
Ragnar ne zaman Armut olacaksın ya?
Oo, Harpen
Kanka zayıf zayıflıyorum ya, alamam. Tekrar artık barıştılar mı? Ne oldu? Bence en iyilerinden biriydi. İlk üç jungle'daydı yani.
Oo. Ama orada ben yokum ya.
Of.
İyi.
Belki toparlarsın.
Sıra penta sırası bende.
var. <chuckles>
Aha.
Evet, sırası harbiden.
Ah, nasıl çıktı adam?
Ölmeyecek mi lan?
Adamı iyi kandırdın ha. Gidiyormuş gibi tam geri döndün ya.
Ama o da beni kandırdı sonra.
Herkes
Evet, flash koydu
W
herkese kan.
hemen. Ma
Öyle bir W atmışsın ki adam öyle.
Nasıl ölmedi ki? Ben anlamadım.
mindfuck.
Iy.
Neyse.
Ne iyi.
Ümit verdik, flash'ını aldık.
Ay, adamın ölüşe bak yalnız bundan sonra.
Harbiden ya.
Oh, boğazında kaldı lan.
<laughs>
Bizim E bir türlü geliş... E niye gelişmiyor lan harbi?
O bug o şeymiş. Bug'mış yani.
Bak mı?
Gelişmesi mi gerekiyor peki ya?
Evet.
Gelişti zaten.
Sanki ab... Gelişmedi oğlum.
Nasıl gelişti oğlum?
Bas bakayım.
Gelişti mi o?
Hayır, stealth değil ki.
Aa, gelişmemiş.
Lan beni nasıl kandırdın?
Oğlum dört tane item var, nasıl gelişmiyor?
Lan yüzde...
iki yüz on beş.
Abi bug diye biliyorum.
Onun gelişmiş olması lazım bu arada şu an.
E yüzde yüzde yüz kırk diyor.
Bug bug. yüzde yüz bug.
Üzerine gelsene, yüzde yüz kırk yazıyor bak.
Ya o E bas şey Phantom Dancer'dan dolayı o.
Aa, öyle mi?
Dört kere vurunca şey.
O geliş, gelişme muhabbeti sandım.
Allah Allah.
Dagger al gidip bir tane bakayım ne olacak.
Yazsanıza YouTube'a ya.
De Dagger alınca
Level
Kay
gelişecek bu arada.
atlayınca göreceğiz şimdi aynen.
Ragnar Ragnar Ragnar.
Bu ne oğlum?
Kai'Sa iyi, iyi bug yazsana, merak ettim.
Aa hayır hayır. Birisi on dört olman lazım sanırım yazdı chat'e.
Yok, oldu oldu bak.
Anıl on dört oldu.
on dört.
Oldu abi. O,
Oha.
İşte attack speed geliyor ya ekstra.
oğlum level'e göre mi bağır artık?
Yo, level'la alakalı değil ya. Attack speed geldi level.
İyi de iki tane bu kadar bu kadar attack speed varken gelişmiyor mu ya?
Atak, atak speed geldi ya küçük az bir şeyle alınca.
İki tane
İşte sonuna kadar
Oğlum.
item bitirme.
doluydu. Gırtlağa kadar doluydu. Son saniye geldi.
Oğlum beş tane e-sporcuyuz, adam bizden daha iyi biliyor ya.
Gale Force alırsan on dört level olman gerekiyor mu? Allah Allah, bilmiyordum.
Hı hı. Ya aynen.
Evet ya, onu ben biliyorum da emin.
Şey yüzde beş kaçıyor değil mi Anıl orada?
Bir dakika.
Kraken'de yüzde beş daha fazla galiba.
Öldün mü?
Mitik pasifiyle mi alakalı bir şey acaba?
Ee, rünleri say rünleri saymıyor normalde. Es- Eskiden de say yüzde yüz on değil yani yüzde doksan dokuz falan. Doğru diyor. Ben şaşırmış gibi yaptım galiba da.
Allah Allah. Anıl da bizi kandırıyor dermiş.
Yani kendimi de kandırdım aslında. Hani şey değil. Ama biliyordum yani.
Aralarında yüzde beş mi attack speed farkı var Kraken'le Game'de?
Aa evet lan, bunu daha önce söylemiştin abi.
Ah lan.
Biz ne oynuyoruz abi?
Ya normalde Kraken almak lazım da karşıda Hecarim, Yone, işte Brand varken
Brand banlansın ama.
Abi Brandon item ne ya?
Brand harbi banlansın, adamın tipe bak ya.
<laughs> Adam Aether Wisp falan almış Mobility Boots'la yani.
Kanka o adam top lane mi abi?
evet.
<laughs>
Ama bot bota
on
Evet, üç
geldi yani.
kere bota geldi.
levelden beri bota geldi.
Ben sizin ha tam yayına tıkladım. Level altısınız. Adamları keseceksiniz. Çalıya kaçıyor sizin adamlar. Brand çıkıyor. Ben onu jungle zannettim başta.
Yok yok, adam canavar.
Ölüyorum.
Herif top lane kanka.
Adam mobi aldı bıraktı toplayı. Baksana hareket.
Manyağa bak ya.
Terörist ya.
Bana bak.
Fucking maniac dude.
Adam
Görünmez, biz de göremiyoruz onu.
Lan bize de görünmez adam.
Ee,
<laughs> Fazla görünmez olmuş ha fazla az.
Lulu'ya bakacağım. Uçabiliyor mu buraya? Oh. Buraya uçsam çok iyi.
Yardım edin ya. Bu ne oğlum adamlar.
Kadar flash.
Geliyorum.
Hadi bebeğim. Q flash koyarım yani bir anda bakarsın.
Ama o girme.
Oha.
Kötü oynuyorsunuz ama hepiniz ya. Ya şu adamı da kuadra muadra yaptırıyorsunuz ya, ben bir şey demiyorum.
Vallahi rezillik ha.
Aha.
Hocam.
O! Selamlar. Oğlum.
Hocam.
Aa, Couch.
Başka hoca bu.
No way.
<unintelligible>
Couch.
Hocam.
<laughs>
Hı.
Ya takıma geliyor mu Couch, sen onu söyle ya.
Ah, ah.
Ama bin lira
<laughs>
<unintelligible>
artı akbiline yani.
Ya. <chuckles> Ö ö ö
Abi Fransa'ya geliyor mu abi?
<laughs>
ödemeyi şey ödemeyi şeyle istiyorum, U S Bitcoin'le istiyorum, olur mu?
Oo.
Oh.
O çok istedin abi işte onu.
O zaman
Hayır canım, bin T L'yi U S Bitcoin hâlinde.
Hmm.
tamam ama onu sürekli böyle hani on ikinci ayda da o olacak işte.
Heh, tabii, tabii.
Ha, o çok, o zaman bin lira olur, yirmi bin lira zaten yılın sonunda.
<laughs>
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 Şey gibi bu ya böyle.
Onu ben de kabul ederim diyormuş.
Değil mi?
Hmm.
<chuckles>
Bu oyun ne ya Couch?
Ya ben baktım o Evelynn falan var ya sürekli ben sen ekranda şey gördüm.
Ben görmedim evvelini.
Bu mid'de mid'de Yone'ye falan ölüyordu bu sürekli ya da o o onunla dövüşüyordu.
Ciddi görmedim. <laughs> Baksana o niye böyle bir şey oldu? Bak bakayım buraya.
Oh shit.
Hani bir şey olsun. Hadi.
Sağdaki.
La takım. Oğlum nerede bu insanlar?
Abi biz niye iki kişiyiz ya?
Vayne mid'i pushladı abi. Word.
Aa, Penta sırası sende.
Ha?
Nerede bu insanlar?
Abi.
Hı, çaldı ya.
T P atsın bari topa da oyunu bitirsin.
Abi sen nesin ya?
Brand makara ya.
<laughs> Brand sen misin ben de?
Brand makara kanka.
<laughs> Yine aynı şakayı yap.
Benim Blitz gameplay gibi yani.
Vallahi kazan.
Oh.
Oğlum ben bu oyundan yani sohbet muhabbet falan şey oldu ya.
Allah'ım yarabbim.
Adam üç levelden beri bize geliyor ya.
Hı.
G G.
Ban yer mi acaba bu adam?
Güzel.
altı on yedi ilk item biz.
Bence bizim Evelynn bizim Evelynn Brand'den bir farkı yoktu yani, on bir kere ölmüş de.
Yavuz fanboy ya o.
Sizin support da biraz şey abi.
Bizim support da bir değişik.
Ben ne yap?
Onu da görmedim mesela.
sıfır on bir. Ama support rolü ölen bir rol şimdi, değil mi?
Evet Leona yani. Otomatik on ölümle başlıyor.
Leona yani.
Neyse uyku zamanı
Giriyorsun ölüyorsun.
Hadi uyuduk mu ya, ne yaptık?
geldi ya bence. Geçe bile kaldık normalde.
Go next
Bugün aç galiba.
Ama gece yayınlarına mı döndük ya chat birden?
game actually.
Keep mumbling, I'll keep doubling.
Harbi gece yayını daha çok sarıyor abi nedense.
You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.